Eymen, ne yaptın sen oyun hamurlarıyla?
Ana, ana.
Yılan mı yaptın?
Hayır. Ana anneci, abici anneci yiyor.
Ay, abi yılan annesini mi yiyor?
Git ya.
Hayır, atma. Gel başka yılanlar yap hadi. Hadi başka yılanlar yap.
Sen yap. Sen yap, ben neden?
Ben mi yapayım?
Yedir ya, burada yedir.
Yeşil yapalım. Bence sen o oyun hamurlarını topla. Bence güzel bir pasta yap. Neden?
Sen yap.
Ben yapayım. Tamam, birlikte yapalım sonra.
Nani bak yap anne. Nani bak yap.
Tamam.
Bak yedi bak bak yap. Anne bak yap.